Bana bir bitki çayı getirir misiniz?
Efendim Yeşim?
Sen ne yaptığını sanıyorsun Çınar?
Ne oldu? Ne yapmışım gene?
Sürekli benim canımı yakmayı nasıl becerebiliyorsun ya? Sürekli hayatımı zorlaştırıyorsun. Zaten bir başımayım bu dünyada. Bir de senin yüzünden en yakın dostumu kaybettim şimdi.
Neden bahsettiğinden hiçbir şey anlamıyorum. Sakin olup anlatır mısın?
Sakin olmak istemiyorum Çınar.
Tamam o zaman. Klinikte misin? Neredesin? Söyle geleyim.
Çıktım oradan. Kafedeyim şimdi.
İyi tamam, geliyorum hemen. Ne oldu Yeşim? Neyin var?
Asıl benim sana sormam gerekiyor Çınar. Cansel sana ne yaptı ki ona böyle kötü davranıyorsun?
Ben kime ne yapmışım ki? Kim ne hak ediyorsa öyle davranıyorum ben herkese. Buna Cansel Bey de dahil.
Öyle olsa daha kontrole gittiğin ilk gün işi bırakmayı istemezdi değil mi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Cansel işi mi bıraktı?
Evet. Üstelik bunun sebebi sensin.
Ee, iyi, isabet olmuş. Ben sana daha iyi doktor bulurum. Merak etme.
Nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun ya? Her şey bu kadar kolay mı sanıyorsun sen?
Yeşim biraz abartıyorsun. Cansel bulunmaz Hint kumaşı değil.
Benim için öyle, tamam mı? Üstelik onu çok uzun yıllardır tanıyorum. Ve o benim arkadaşım ve güvendiğim tek kişi. Hamileliğimin en başından beri bebeğimize o bakıyor. Başkasını da istemiyorum.
İyi. Tamam. Madem öyle o ukala adamı ikna etmek zorunda kalacaksın.
Hayır Çınar, yanılıyorsun. Nasıl onun canını yaktıysan aynı şekilde gidip özür dileyeceksin.
Hiç kusura bakma Yeşim. Onun o saçma sapan alınganlığı yüzünden gidip ondan özür dileyemem ben. Ya tipine bakan adam zanneder. Çocuk gibi şikayet etmiş beni ya resmen. Allah Allah. Neymiş? Omuz atmışım. Dua etsin kafa atmadım.
Bir de hiçbir şey yapmadım diyorsun değil mi?
Bak Yeşim. Bu adamın kaprislerinden daha mühim işlerim var benim. Tamam mı?
Çınar! Hiçbir yere gitmiyorsun. Senden onun için değil, kendim için ve oğlumuz için bir şey istiyorum. Hayatında ilk defa oğlun için bir şey yapacaksın. O da Cansel'i ikna etmek olacak.
Ev burası.
Burası ha? Tamam. Sen burada bekle.
Hayır, ben de geleceğim.
Hayır, sen burada bekle. Ben gider erkek erkeğe konuşurum onunla. Vallahi yoksa girmem içeri.
Üf, İyi, tamam, bekliyorum burada.
Yeşim'e bir şey mi oldu?
Madem onu bu kadar merak ediyorsun, neden doktorluğunu bıraktın? Yeniden Yeşim'in doktoru olacaksın.
Neden?
Çünkü bir tek sana güveniyor.
Merak etmesin. Ben ona güvenebileceği başka bir doktor tavsiye edeceğim. Üstelik de en iyilerinden bir tanesi.
<laughs> Allah Allah. Yani alemdeki tek akıl da sendin Cansel Efendi. Biz akıl edemedik. Ya ben de söyledim Yeşim'e. Daha iyisini bulayım dedim. Ya çok matah bir şey olduğun için burada değilim. Ama Yeşim bir tek seni istiyor işte.
Yani seni zorladığı için geldin ayağıma kadar. Yoksa doktor olmamı istemiyorsun.
Aynen öyle. Ya aslında pek de fark etmez ama. Bak. <clears throat> Yeşim'i böyle dost ayaklarıyla, arkadaş ayaklarıyla kandırabilirsin ama ben yemem. Bana yapma. Ona olan bu hassasiyetinin de içindeki meslek aşkından kaynaklanmadığını çok iyi biliyorum. Ha, ayrıca da onun bana olan bu düşkünlüğünün senin canını nasıl yaktığının da farkındayım. Benden hoşlanmıyorsun. Hoş. Ben de senden pek hoşlanmıyorum. Ama önemli olan bu değil. Önemli olan Yeşim'in ne istediği. Anladın mı?
Olayı çözmüşsün. Tebrik ederim. Peki bu denklemde senin üstüne düşen ne? Bunu da anladın mı?
Ya bak Cansel. Şimdi seninle kavga ederdim. Zaten üstümde inanılmaz bir yük var. Bütün sinirimi, stresimi alırdın. Ama Yeşim'in huzurunu bozmak istemiyorum. İnan bu her şeyden daha önemli. He. Ayrıca onu yarı yolda bıraktığın zaman onunla olan bütün bağını da koparacağını benden daha iyi biliyorsun. O yüzden bu pozları bırak. Sen doktorsun. Artistlik yapma. Yeniden Yeşim'in doktoru ol. Yarıda bıraktığın işi tamamla.
Ha? Ne oldu?
Özür diledin mi? Kabul edecek mi doktorum olmayı?
Vallahi ben üzerime düşen vazifeyi harfiyen yerine getirdim. Bundan sonrası sana kalmış. Gider doktorundan öğrenirsin. Hadi gel seni otele bırakayım.
Yeşim. Yeşim. Al şunu. Sabahın köründe kim arıyorsa.
Daha gün aydınlanmadı bile. Hele benim için hiç. Bu saatte ne istiyorsun Allah aşkına?
Vallahi seninkilerin kabahati Yeşim Hanım. Sabah akşam dinlemiyorlar. Her daim vukuatları var maşallah.
Uzatma da anlat, ne oldu?
Bak öncelikle şunu bil. Verdiğin paralar boşa gitmiyor. Akıllı adamla çalışıyorsun vesselam.
Uzatma dedim değil mi Sıtkı?
Ne diyordum? Bak birini bulmak istiyorsan sen gibi arayanın peşine düşeceksin. Ben de öyle yaptım. Dün gece düştüm Çınar'ın peşine. Adam azimli çıktı. Ne yaptı ne etti, toprağın yeni adresini buldu sonunda. Neticede ben de.
Ee?
Güneş sana da doğdu galiba ha?
Zorlama istersen ha.
Neyse. Dün gece düştüm Çınar'ın peşine. Sabaha kadar o nereye ben oraya. Sonunda toprağın yeni evine geldik gelmesine ama Toprak Hanım evde yok.
Allah Allah, neredeymiş?
Bilmem. Seninki bunu duyunca deliye döndü. Sabaha kadar kapısında nöbete durdu. Haliyle ben de.
Salak. Ee?
Toprak Hanım sabaha doğru teşrif etti. Yanında da Okan kazmasıyla.
O aralarındaki dava neyse hiç hoşuma gitmedi. Aynen Çınar'ın da tabii.
Ne yaptı peki Çınar?
Vallahi her erkeğin yapacağını. Kıl mıl ama delikanlı adammış. Yapıştı Okan'ın yakasına.
Sonra?
Sonra adam kuyruğunu kıstırdı gitti. Çınar ateş gibi eve girdi, aynen de geri çıktı.
Başka?
Başka ne olsun, geniş geniş anlattım işte her şeyi. Bugünlük rapor bu kadar.
Tamam. Sen hala Toprak'ın evinin orada mısın?
He.
Bir git bakalım. Belki eve yeni taşındılar ya, bir şey falan ihtiyaçları vardır.
Doğrusun.
Aslında önceden hediye falan almak lazımdı ama sen şimdi hiç başarılı olamazsın bu konuda.
E sen bana direkt öküz de.
Yok canım, yani önceden haberimiz olsaydı beraber bir şeyler alabilirdik diye söyledim.
Sen hediyenin parasına yardım et. Ben şimdi bir uğrayayım bakayım. Neyi eksik neyi tamam. İhtiyacına göre bir şey alırım.
Aa, doğru söylüyorsun. Hediyenin aynı zamanda işe yarayabilir olması en önemli şeydir. Çok incesin.
Neyse hadi ben kapatıyorum, çok yazdı zaten.
Tamam. Bana bak. Orada çaya böreğe falan dalayım deme. Bir an önce Çınar'la Toprak'ın arasındaki son durumu öğren ve beni ara. Tamam mı?
Tamam, çıkınca çaldırırım, sen ararsın.
Okey baba. Günaydın. Şey, biraz konuşabilir miyiz?
Doğumum var.
Ee, biraz vakit ayırsan bekletemez misin azıcık?
Doğum var Yeşim, keyfi bir şey değil.
Peki beni affedip affetmediğini söyle o zaman.
Sonra konuşalım.
Cansel, tekrar doktorum olacak mısın?
Geç kaldım.
Bir kere de şu lanet anahtarını al. Olur mu? Aa, Çınar, senin ne işin var burada?
Gelebilir miyim?
Tabii tabii. Sen böyle çat kapı gelmezsin, hayret.
E ben e, bir şey söylemek için geldim sana.
Evet, seni dinliyorum.
Ben bu gece otelden ayrılıyorum.
Nereden çıktı bu şimdi?
Sana da uygun bir ev buluruz. İstediğin gibi bir şey. Yani bu otel odasında çocuk büyütecek halin yok.
Anladım, barıştınız herhalde.
Hayır, barışmadık. Değişen hiçbir şey yok. Boşanacağım. Her neyse, konumuz bu değil. Yarın ben ee, Sibel'le konuşacağım senin için.
Sibel kim?
Emlak danışmanı. Portföyünde bir sürü ev var. Sana yardımcı olur.
Evet, iyi olur aslında. Sonuçta benim de rahat etmem gerekiyor değil mi? Yalnız öncelikli olarak tabii ki evin sana yakın olması gerekiyor. Çünkü bebeğin babasının yanında büyütmek istiyorum.
Haklısın. Nasıl istersen. Ben sadece otelden ayrılacağımı haber vermek istedim.
Şey, Çınar, beni de anneme götürebilir misin? Kerem de yok ya. Yalnız kalmayayım.
Tamam. Hazırlan çıkalım. Ben teşekkür ederim.
İyi geceler.
İyi geceler. Çıkabiliriz.
Anne, bir şey mi oldu?
Hayır, günaydın hayatım. Sadece Ayşe'nin düğünü var ya, ona hazırlanman gerekiyor.
Bana ne anne ya Ayşe'nin düğününden?
Hayatım, Ayşe bir kere senin yeğenine bakıyor. Bu tip insanlarla ilişkiyi iyi tutman gerekiyor. Ne zaman ihtiyacın olacağı belli olmaz. İkincisi Çınar Bey mutlaka orada olacaktır. E, Toprak Hanım da yanı başında olur. Senin Çınar'la boy gösterme fırsatın. Anladın mı?
Peki.
Hadi.
Ediyorum. Beni şu halime böyle bir yere getirdiğin için teşekkür ederim.
Yeşim, aa, çok ayıplıyorum ama bak. Ha, tamam belki farklı olabiliriz ama sonuçta hepimiz insanız değil mi? Zaten nikah görüp gideceğiz. Rica ediyorum kızım.
Merhaba.
Merhaba.
Ha ne bu halin Toprak? Sanki gelin sen olacaksın. Tir tir titriyorsun.
Ben mi? Ben nikah şahidi olacağım ya, o yüzden gerildim biraz.
Tabii tabii. Ben de öyle zannetmiştim.
Hoş geldin. Hoş.
Biz de yerleştik sayılır. Siz nasılsınız? İkbal Hanım'ın sağlığı yerinde mi?
Biz de iyiyiz Şeref Hanım. İkbal Hanım da çok şükür çok iyi. Ama inanın siz gidince yarım kaldık.
Sen ne güzel olmuşsun böyle Lale, gel bakayım biraz.
Ne haber Yeşim?
Ne haber Çınar?
Ne var ne yok?
İyi. Senin nasıl gidiyor?
Ya çok şükür işte.
Ah Necip Bey, ben de geleyim sizinle.
Hayırlı günler İkbal Hanım.
Hayırlı günler Necip Bey.
Nasılsınız?
Allah'a şükürler olsun, teşekkür ederim. İyi gördüm sizi Zümrüt Hanım.
Teşekkür ederim İkbal Hanım ama size çok kırgınım. Onca zaman aynı evi paylaştık, aynı sofrada yemek yedik. İnsan bir kahvenin hatırına, değil mi, bir geçmiş olsuna gelirdi.
İkbal Hanım aslında bu konularda hassastır. Arayamadıysa mutlaka bir sebebi vardır.
E, efendim işte Çınar'la Toprak'ın durumu malum, akıl kalmadı bende.
Şahitlerimizi alabilir miyiz? Buyurun.
Dalga geçiyorsunuz herhalde değil mi? Yani boşanmak üzere olan bir çiftin gerçekten nikah şahitliği yapması da çok ironik olmuş.
Yeşim yapma lütfen.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Resmen iki yabancıymışız gibi davrandı. Yüzüme bile bakmıyor, Allah kahretsin.
Ne yapsın çocuk? Bunca zaman dedikleri kulağına girdi mi? Elinin tersiyle ittin çocuğu. Sen kalbini kapattıysan o da dilini kapattı. Ne olmuş yani?
Anne neden yaptın bilmiyorsun sanki.
Bilmiyorum. Ya bilsem de anlamıyorum. Hem neden her şeyi Çınar'dan bekliyorsun sen? Sen gidip sor halini hatırını. Ne de olsa bunca zaman söylediklerinde ağzının payını aldı çocuk. Belki çekiniyor. Aa, Toprak ne yapıyorsun? Kızım o vişne suyu mu? Toprak içme. Mürvet, çocuk huysuzlanmaya başladı. Gidelim artık.
Tamam hanım.
Osman sizi bıraksın İkbal Hanım.
Biz de çıkalım istersen. Lütfen.
Tabii Zümrüt Hanım, siz nasıl isterseniz.
Ben dayanamayacağım, gidip konuşacağım. Yani boşanacak bile olsak böyle olmaz, ayıp.
İyi akşamlar.
Nasılsın kızım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eksik olma.
Nasılsın kızım?
Sağ olun. Siz?
Çok şükür.
Çınar yok mu?
Gitti hayatım. Baksana milletin haline. Zaten yeterince sıkıcı bir ortam. Biz de gidiyoruz şimdi.
Yeşim. Hadi Necip Bey.
Tamam tamam çocuğum, gidiyoruz. İyi günler kızım.